Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımızı arkadaşlar İkizler Burcu yakından bakalım hangi şaşırtıcı olayları olacak. Bakalım sana sürpriz olacak nedir? Beklemediğin şeyler ne olacak? Ve herkes zamanı kendi belirlesin. Beni izleyen izleyicilere zamanınızı kendinize ver. Bakalım bu bir ay içinde ve mesela bir ay, bir hafta, bir sene. Hadi herkes kendini zamanı belirlesin. Ben de bir ay alıyorum arkadaşlar. Bakalım. Bir ay içinde İkizler Burcu. Siz de herkes istediğiniz zaman alın. Hangi şaşırtıcı, beklemeden olaylar yaşanabilir? İkizler Burcu, yükselen İkizler Burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Arkadaşlar destek bekliyorum. İkizler Burcu bu arada sizin özellikle İkizler Burcu'nun videonun izleme sayısı düştü. Beğeni çok az geliyor. Videomuzun şey düşmüyor. YouTube paylaşmıyor az beğeni olunca. Arkadaşlar rica ediyorum bir beğeni koymak. Çok bir şey istemiyorum sizden. Topluluk. Beklemeden bir olaylar, bir topluluk, bir toplantıya, bir gruba gelebilirsin, bir kursa katılabilirsin. Bak yeni bir topluluğu içine giriyorsun. Belki bir partiye, siyasete girecek olanlar var. Bunu beklemiyorsun. Bir kalabalık içine giriyorsun. Bu kutlama olabilir. İlginç bakalım. Bununla ilgili bu topluluk. Güneş. Çok güzel vakit geçireceksin. Çok mutlu olacaksın. Bu topluluk. Bu ne demek? Senin için bak bir kalabalık. Yeni bir kursa belki katılacaksın. Belki bir düşünmüyorsun ama bak o belirli zamanla bir şey öyle ortaya çıkabilir. Bununla ilgili bak. Birileri sana fikir verebilir. Bak sana öyle söyleyeyim. Bu belirlediğiniz zamanlar ortaya çıkacak fikirlerim başarılı olacak. Evet, bu senin için sanki bir şey tedavi olacak. Bak İkizler Burcu. Bu topluluk ben daha çok belki bir spora başlayacaksın. Bir aktiviteye başlayacaksın. Bu da senin için sanki bir şifa olacak. Ne demek? Yorgunluğu, stresini azaltmak için bir yer olacak.
Evet, İkizler Burcu, onun için biraz kafana yorgunluğu azaltmak için bak bir şeyinize katılın bak. Beni belki şu an bir şey düşünmüyorsun ama beni izlediğinizden sonra belki öyle bir şey, bir kursa, bir spora, herhangi yazılmaya karar verirsin. Ve inan ki bu da senin için iyi gelecek bak, iyi gelecek seni bak, vücudun oranını aratacak bir şifa olacak. Enerjini yükseltecek. Pozitif enerjini yükseltecek. Sen pozitif enerji arttıkça, sen pozitif bak hayatında bak bir aktif olursa, daha aktifleştikçe senin pozitif enerji artıyor. Ve bu pozitif enerji sayesinde biliyor musunuz? Şansınız da artıyor. Şansınız da açılıyor. Onun için bak böyle bir streslisin. Bak sürekli streslisin, düşünüyorsun, yorgunluk varsa ve bu sizin yıldızını düşürüyor, sizin şansınızı kapatıyor. Ne yapacaksın? Bir kalabalığa gireceksin. Bir kalabalığa gireceksin, bir kursa, bir spora. Bak kalabalıkta ne yapacaksın? Bu enerji dağıtacaksın. Bu olumsuz enerji, üzerindeki bu birikmiş olumsuz enerji dağıtacaksın. Dağıtacaksın. Bak bunun için senin için bir onarım, bir iyileşme olacak. Ve senin pozitif olarak bu etkileyeceksin. Çünkü yükseliş görüyorum sana. Enerji olarak yükseliş kendinize bak hem bunu inan ki bu dış görünüşüne de etkileyeceksin. Bak seni. Bu yaptığını, bu aktiviteler mesela bir yere katıl, hem dış görünüşüne seni etkiliyor ve sen pozitif enerji yaymaya başlıyorsun. Onun için böyle bir şeyinize varsa, birikmiş bir negatif stres varsa bunu dağıtmak için hemen düşünmeden bir aktiviteye katılın. Bir topluluğun içine girin, bir sosyalleşin arkadaşlar, sosyalleşin. Takdir. Takdir arkadaşlar, bu ne demek? Bir konuda kendinizi takdir edeceksiniz, birileri sizi takdir edecek. Bakalım hangi konularda. Siz bak buradan bir şeye ulaşacaksın. Bu ulaşacaksın, bir hedefine ulaşacaksın ama bu biraz zor bak. Takdir bak bu kişi ne duruyor? Bak gül bahçesinde duruyor ve bu güller hepsi dikenli. Ne demek? Bu şeyiniz ulaşmak için bakalım neye ulaşmak için yolumuz zor, bakalım neye ulaşmak için. Değnek şövalyesi, bir yere gitmek için bir hareket, bir hareket, bir şey bitirmek. Ay bak size öyle söyleyeyim. Belki araç satın almak istiyorsun. Çok çalışmanız gerekiyor. Bak belki işi değiştirmeniz gerekiyor olabilir. Ya da mesela araba sürmeyi bilmiyorsun. Araba sürmeyi öğreneceksin. Evet, biraz görüyorum zorlanacaksın. Ama sonunda ne bileyim ehliyeti alacaksın. Zafer var, hedefine ulaşacaksın. Ama önce buradan bu hedefine ulaşmak için Burada ölüm kartı. Bir şey değiştirmeniz gerekecek bir şey. Geçmişinize dair bir şey değiştirme. Acı verici geçmişinize dair bir şey değiştirmeniz gerekir. Ne demek? Senin bitmiş olan şeyler, sana fayda getirmeyen şeylerin için kapı kapatacaksın. Kapı kapattıktan sonra özgürleşeceksin ve sana yeni bir kapı açılacak. Ve bu yeni bir kapıdan hedefine bak. Bir şey bitireceksin. Ondan sonra diyeceksin iyi ki yapmasın. Takdir edeceksiniz kendini. İyi ki bunu yapmasın. İyi ki bundan kurtarmasın. Kurtarmasın kendini. Benim mesela ölüm kartı bir şey bitmiş, eskimiş. Hayatında faydası getirmeyen şeyler de var. Bunu ne yapacaksın? Bir kenara bırakıp yeni yönde hareket edeceksiniz. Yeni yönde hareket etmek senin için iyi olacak. Ve bunu bir şey bitirebilirsin. Belirli zamanla bunu bitişi noktasına koyabileceğinizi. Acı veren bir geçmişiniz varsa bunu bitirebilirsiniz. Ama tabii bu bitirmek senin elinde. İkizler Burcu devam ediyoruz. Yin Yang. Yin Yang arkadaşlar bu ne demek? Siyah beyaz karışımı, dişil eril enerji karışımı. Yin Yang. Bu birileri için yeni bir başlangıç, hamilelikler. Hamilelikler olabilir, yeni başlangıçlar da olabilir. Bak İkizler Burcu belirlediğiniz zamanlarda. Belirlediğiniz zamanlar Yin Yang. Bu da yeni bir döngü. Evet, yeni bir döngü. Tekrar hareket. Hareket. Bekleme bak. Hareket görüyorum. Hareketli bir dönem döngüsü içerisine görüyorsun. Olaylar çok hızlı ilerleyecek. Finansal konularda bu yeni bir döngü içerisine. Belki aileye karışacaksın. Çocuk çocuğuna karışacaksın yoksa. Ve bunu inan ki bunu beklemeden bir şekilde olabilir. Hepsi bir anda olacak. İnan ki bu yin yang, bu belirli bak bir döngü iç bu zamanda belirli zamanda bir şey bak bir şey ortaya bir tane bir şey çık gel, ol, bir hareket bir yerden olduysa inan ki bu hareket arkasına bir sürü olaylar olacak. Olumlu, olumlu, olumlu olaylar olacak. Böyle bir olumlu bir döneme girişi yapıyorsun. Yin yang bunu bize söyle. Mesela çocuğun doğurdun. Peş peşine başka bir şey oldu. Hamile kaldı. Öyle bir şey, güzel bir şey görünüyor. Ve bu da senin için bak sonsuzluk bak bir döngü içerisinde bu da sizin için bak bu yin yang ne demek bir sonsuzluk işareti. Çıkan olan şeyler bak senden uzun zaman uzun vadeli ne demek ne diyeyim sizin için sonsuz senden beraber olacak. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Hilekarlık. Bak bir de hilekarlık görünüyor. Belirdiğiniz zamanla hilekarlık da görünüyor. Hangi konularda hilekarlık? Hilekarlık nereden gelecek? Asılan adam bir de sana için büyük bir yalan, büyük bir ihanet olabilir bak. Bu hilekarlık size öyle söyleyeyim, yaşamışsın, sana öyle söyleyeyim. Bir yalan, bir ihanet yaşamışsın. Tam bak böyle nasıl bir bu ihanet size öyle söyleyeyim ki sanki hayatı tamamen tele taklak oldu hayat. Hepsi tersine döndü. Bir insanın yalan yüzünde, bir insanın ihanet yüzünde. Her şey tersine döndü. Ama burada baksana bir ışık görünüyor. Ne demek? Bir başlangıç. Evet. Sen buna bakmadan, odaklanmadan, bu geçmişe yaşadığı odaklanmazsan, artık bunu geçmişine bırakırsa bir sünger çıkarsa senin için bak arkana bakarsan, hayat var ve hayat sana yeni bir şans verecek, yeni bir başlangıç, yeni bir fırsatlar yaratacak. Yeter ki geçmişe odaklanma, sen geleceğine bak, gelecek senin için aydınlık, heyecan verici bir geleceğin var senin için. Ve hani bu bile bir şey yaşamadıysan, bu bile hilekarlık, yalan, ihanet yaşamadıysan, bu bile zamanla bunu böyle bir şeylere bir şeyinizi tersi birileri yüzünden gitmesine izin vermeyeceksin. Dikkatli olacaksınız. Evet, şimdi bir kartı daha çekin. Bu destede başka bir desteğe geçelim. Ruh kapısı. Ruh kapısı tekrar yeni başlangıç ve tertemiz, beyaz bir başlangıç. Bakalım bu kapıdan huzuru bulacaksın. Bu kapı açıldıkça, bu ruh kapısı açıldıkça huzurunu bulacaksın. Ne demek? Sakinliği bulacaksın. Sakinleşeceksin, iyileşeceksin. Bak bu kadar beyaz, bu kadar temiz bir kapı açılıyor sizin için. İkizler Burcu. Bakalım ne ilgili bu kapı? Hangi konularda bu temiz bir kapı açılıyor? Ay kartı. Korkulardan, hastalıklardan bir şeyde kurtulacağım. Bu da birileri için hamilelik arkadaşlar. Bak hormon, ay kartı hormonları ve dişil enerjisi görünüyor. Dişil enerji ne demek? Kız çocuk. Ruh kapısı başlangıç hormonlarınız oynadığını gösterir. Dişil enerji, ay kart.
Bir sınav olabilir. Bak bir hani bir hamile gidiyorsun. Birileri için bu bir sınav olabilir arkadaşlar. Bu sınavda çok korkuyorsun ama bu senin için bak bu sınavdan sonra bir kapı açacak. Yeni bir kapı açacak. Güzel bir tertemiz bir kapı. Onun için bu sınava hazırlan, korkulara bir kenara bırak. Korkularla yüzleş ve inan beklemediği bir şekilde güzel bir sonuçlar alacaksın. Devam ediyoruz. Şimdi bakalım bu Lenormand kartlarımız hangi beklemediğiniz bir olaylar gerçekleşebilir. Bu daha çok gündem hayatına gösterebilir. Ev. Ev arkadaşlar. Ev söyle bakalım. Ev alakalı durumları beklemeniz. Ev içinde, iş içinde, iş yerinizde içinde bak. Ya bu evsiz de olabilirsiniz. Böyle stabiliyet de olabilir. Güzel kart. Ev taşıyacaksınız. Ha, ev taşıyorsun. Peki. İşlerin yoluna girecek. Kutlama. Ev içinde bir sevindirici bir olaylar, bir kutlama görüyorum ev içinde. Belki ev sahibi mi olacaksın? Ev değiştiriyorsun. Çünkü bunu bak, bunu ulaşana kadar çok yıpranmış. Çok yıpranmış. Ev içine bak, ev taşıyacaksın ya da ev içinde bir kutlama var. Bir daha arkadaşlar, bir daha ne demek? Hedefinize, bu da tekrar hedefinize ulaşmak için zor olacağını gösterir. Ve daha bir sorun belirlediğiniz zamanla bir sorun çıkabilir. Ne ilgili bu sorun çıkabilir? Bakalım bu şimdi hangi konularda önem almanız gerekir? Para ilgili bazı sorunlar ne demek? Bir ertelemeler olabilir. Mesela para akışına ilgili ertelemeler olabilir. Mesela bir ödemeler gecikebilir. Bir parasına para gelecekse bu para gecikebilir. Evet, böyle bir gecikmeler arkadaşlar. Ama bu gecikmeler size öyle söyleyeyim. Acele etme. Sadece bak bu sorunu sadece sen yaratıyorsun. Neden? Mesela bir şey aile içinde bazı sıkıntı, bazı sorun, bir para geliyor, gelmiyor. Böyle bir şey var. Ama sen acele ettirmeye bazı şeyler çalışıyorsun. Bazı şeyleri acele ettirdikçe işini daha çok sarma sarma, için daha zorlaşıyor. Onun için dikkat edeceksiniz. Bir şey acele ettirmeyeceksiniz. Acele ettirmemeye çalışmayın. Çünkü bu sizin bak bir bazı sorun çıkıyor. Sizinle alakalı değil sorun. Bir sistem alakalı bazı gecikmeler, bazı sıkıntı çıkıyor. Evet sen burada evet bu sistem alakalı gecikme de sana da sorun yaratıyor. Ama sen bunu daha çok büyütüyorsun.
Maske. Maske ne demek? Bir ikilem. Bazıları maske düşebilir. İki yüzlü insanlar ortaya çıkabilir. Bakalım maske kimdir? Maske altında kimdir? Aile. Aile içinde. Aile içinde iki yüzlü insanlar var. Aile içinde işbirliği içine görünmüyor. Aile içinde işbirliği sıkıntı var. Herkes ikilemde oynuyor. Aile içinde. Herkes işbirliği içinde değil. Herkes kendi için menfaatlara davranıyor. Ama ne gibi iki yüzlü davranıyor insanlar. Aslında kendi menfaatleri için çalışıyorlar. Ama bunu sanki aile içinde yaptıklarını gösteriyorlar. Böyle bir iki yüzlü insanlarınız. Bu ne demek? Bu olay bu belirtilen zamanla ortaya çıkabilir. Evet arkadaşlar, açılımımızın sona erdi. Herkese güzel bir sürprizler diliyorum. Sizden ricam video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.